Canım çok yanıyor Baran. Onunla uyanıp onunla uyuyacağım. Gökyüzünü hep aydınlık tutacağım.
Herkese selamlar millet. Kan Çiçekleri yeni bölümde neler olacak? Kan Çiçekleri dizisinde Fırat ve Gül'ü özleyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişi özlemiş görelim. İzleyici Fırat ve Gül'ün yeniden dizide olmasını istiyor. İlerleyen bölümlerde senarist bu iki karakteri diziye yeniden getirebilir. Tarık ve Hacer'in gözü dönmüş. Para ve gücü eline almak isteyen Tarık, Baran'ı bitirmek, elinde avucunda ne varsa almak istiyor. Tarık şu ana kadar Baran'ı yeterince üzdü. Baran gerçekleri Akif komiser ile ortaya çıkaracak. Gerçekler ortaya çıktığında Tarık kaçacak delik arayacak. Yeni hafta ile ilgili efsane analiz videomuz yarın gelecektir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.